Öğretmenler için hamburger menü ve panel seçimi. Eğitim sistemimizde öğretmen paneli ve öğrenci paneli şeklinde iki panelimiz bulunur. Öğrenciler bu panellerden sadece kendilerine ayrılmış olan öğrenci panelini görebilirler. Öğretmenlerse hem canlı yayınları düzenlemek, kütüphaneyi düzenlemek ve benzeri işleri yapmak için öğretmen paneline erişebilirler. Hem de öğrenci paneline erişerek öğrencilerin ne gördüğünü görebilirler. Hamburger menü öğretmenler için önemli bu yüzden. Çünkü hamburger menüyü kullanarak bu paneller arasında öğretmenler ve yöneticiler seçim yapabilirler. Sisteme giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan hamburger menüyü tıklamanız ve burada Düşünür Koleji'ni seçtiğinizde öğrenci paneline erişebileceğinizi bilmeniz, Düşünür Koleji panel denildiğinde de öğretmen paneline erişeceğinizi bilmeniz yeterli. Öğrenci paneline girdiğinizde bir düzenleme yapamazsınız. Öğrenciler neyi görüyorsa onu görebilirsiniz. Burada göreceğiniz ekranlar öğrencilerin gördüklerine benzer olacaktır yani. Atadığınız ödev varsa verdiğiniz ödevleri görebileceksiniz. Size atanmış dersler veya sizin giriş yapmış, yaptığınız dersler varsa, yani vermeniz gereken dersler varsa onları görebileceksiniz. Canlı derslerden bahsediyoruz. Eğer bir canlı ders kaydını yayınladıysanız canlı eğitim kayıtlarında bunları görebileceksiniz. Yayınladığınız videolar, webinarlar varsa bunları görebileceksiniz. Yine yayınladığınız sınavlar varsa bunları görebileceksiniz. Yayınladığınız e-kütüphane üyeleri varsa bunları görebileceksiniz. Yani öğretmenler öğrenci paneli kısmından giriş yaptıklarında kendi yayınladıkları ya da kendilerine atanmış hangi içerikler varsa onları görebilirler. Diğer tarafa geldiğinizde, yani öğretmen paneline geldiğinizde ise işte değişiklik yapabilir, içerik girişi yapabilirsiniz. Şimdi onlara geliyoruz.